Gel gel, bayağıdır izlemiyoruz.
Bir dakika, telefondayım.
Hocanınki başlamadan bitti harbi ya. Tam duyurdular, hoca gitti. Ya tam değil de işte.
Ramazan abi.
Efendim kardeşim?
Abi karım hasta da bir iki günlüğüne benim karım alabilir misin?
Ya oğlum bir siktir.
Pagza'yı izlemedim, izleriz.
Kanka bak harbi çok konuşuyorsun, senin kafanı... Emre! Ne kadar saygısızsın ya, böyle şeyler söyleme artık. Sen kimsin ve adımı nereden biliyorsun ha? Emre benim adım yapma dedi. Ben bir şey yapma diyorsam o şeyi yapma.
Bu ne lan?
Yoksa parmağımı şıklatır ve o şeyi yapma yeteneğini elinden alırım Emre. Yani parmağını şıklatacaksın ve ben küfür edemeyeceğim daha, öyle mi dedeciğim?
Bannerlord'a geçeceğim birazdan.
Hızlı anlıyorsun. Ya bir sus amına koyayım. <laughs> Bu kadar inatçı olmamalıydın.
TikTok'un süresi mi arttı oğlum?
Bir siktir git ya.
Geldim.
Hoş geldin. Ne abi?
Evet, 3'te 3 bir dakika falan oldu diye biliyorum.
Arkadaşlar Ertem Şener sormuş, demiş ki Fatih Terim'in heykeli nereye dikilmeli?
Ya bu çok iyi.
Derin futbol final. Sonra avukat Serkan Bayram demiş ki ananızın amına diyen olursa hukuki süreçler için.
Bu gerçek mi?
Gerçektir herhalde, bilmiyorum ki.
Bir de bu aldatmalar çıktı. Vallahi beni kocam aldatsın, ben de aldatacağım ertesi günü hemen.
Çok utanmaz.
Niçin utanayım?
Ya Allah'ım söyleyecek sana.
Niçin? O aldatırken utanmaz.
Erkeğinle kadın aynı mı yahu?
Aynıdır tabii ki.
Yani ben şimdi senden.
Önüne baksana kardeşim ya.
Neden öyle?
Önüne baksana ya.
Neydi bu şimdi?
Ama cringe TikTok işte.
Like ne lan like. Like'den para gelmiyor. Like. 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 Amına korum likesini de like'ını.
Ya kusura bakmayın bu soğukta da.
<laughs> Ya bu çok iyi.
Ben iPhone kullanıyorum ya.
Ersin Üskün.
Doktor bey fotoğrafını attım burnumun. Gördünüz herhalde. Nasıl yaparız? Olur mu? Nasıl olmaz? Ne? Ben senin burnunun amına.
Ya. Orospu.
Sipariş getirenler sövüyordur ya.
Sinirleniyorum, fıttırıyorum, bunalıyorum. Sözü babanıza bırakıyorum oğlum.
Yaşıyor mu ya?
Kim ki o?
Bunun çok küçükken bir YouTube videosu çıkmıştı. Karne günü işte bilmem ne bilmem ne bir şey diye. Hatırlamıyorum tam.
Abi rahat ol ya. Rahat, rahat. Abi senin mide bulantısı falan var mı?
Bir şey yok baba.
Bunlar nasıl videolar ya?
Görme engelleri için düet yapıyoruz. Maviler bize, kırmızılar size. Sizi düete bekliyoruz.
Rengi nasıl göreceğiz abi?
Altınlarım vardı, bitti mi?
Bitti.
Dolarlar, eurolar geçti mi?
Nereye geçti?
Haban söndü, Başın mı döndü?
Haban mı?
Yoksa cicim ayları geçti mi?
Geçti.
Haban söndü, başın mı döndü?
Haban ne abi?
Yoksa cicim ayları geçti mi?
Çocuk çok kasıntı değil mi?
Geçti abi.
Bana mı öyle geldi?
Hangisi?
Soldaki.
Yedin paraları söyle söyle.
Gazinoda.
Nerede yedin dolarları söyle söyle.
Dövizde.
Nerede yedin euroları söyle.
Döviz diyorum ya abi. Ne yapıyorsun abi?
<laughs> Tövbe.
Abi ne yapıyorsun? Niye göz kırpıyorsun? Abi. Ne yapıyorsun abi?
Bu ne oğlum?
Bastıramadım.
Oha!
Bu güzel lan amına koyayım.
Bu nasıl bir kol oğlum?
O kızın memesinden fazla memesi vardı bu arada.
Böyle olmaz ki, en ufak bir şey alınıyorsunuz. Okusaydınız bilirdiniz. Burada alınacak ne var?
Memnunum memnunum.
Kız arkadaşımın kıyafetine asla karışmam. O sınırını ve haddini bilir.
Bu Emre değil mi ya?
Tamam da şort.
Yok. Kıyafetim yok.
Ya Ayça, gözünü seveyim,
Anladın mı? Ama yok yani.
Evet.
Olmayan bir şey nereden burada yaratacağım ben sana?
Git pijama giy gel.
Müthiş bir herif.
Hocam sevgilim sabah akşam ilgi istiyor. Vermeme rağmen doymuyor. İlgiye yani ne yapabilirim? Türkçe ders alman lazım. İkincisi diyetisyene götür. Hocam onu kalbimden çıkarabilir miyiz? Hafızandan bile sileriz. Rahat ol. 80 derece selin limonlu kolonyayla 2 şotta bu iş biter. Hocam tüm gün beynimde
Osman'ım nereye gidersen?
Repliği dönüyor. Ameliyat ile alabilir miyiz? Öncelikle geçmiş olsun. Akasya hastalığına yakalanmışsın. Alamayız. Hocam kız arkadaşımı kendime nasıl düşürürüm, bayıltırım, tavsiyeniz neler? Şimdi önce sessiz bir şekilde arkadan
Sana aşkolog yapmış ya. Onun gibi bir şey yapmış.
yaklaşıyorsun. Halk arasında soğancık dediğimiz bölgeye hafif bir tokatla bayıltıyorsun.
Evet.
Çok kaçırma, hayatın çürür. Yürek yarası ilaçla kapanır mı Sertaç Bey? Kapanır. Üstüne dikiş bile atılır. Dışarıda gördüğünüz mavi tabelalı yerel eczanelere giderseniz keyfinize göre 70'lik ve 100'lük çeşitlilerde antibiyotiklerden alırsanız tercihim göbektir. Bu iş biter.
Dilara evet ya. Dilara'yı kimse geçemez.
Kim sana karıştı amına koyayım?
<laughs> Abi bu çok gereksiz bir çar ya.
Gökhan'a mı saldırıyorlar onlar?
E bu güzel amına koyayım.
Kardeşim sıra var mı? Abi sandalye var, hemen otur. Yardımcı olacağız. Ardacığım saçlar yıkanıyor mu?
Yıkanıyor abi.
Neden ya?
TikTok cringe.
Hocam Küfretse de mi kavga başlatmayalım?
Cevabı tek bu arada.
Tabii ki öyle yapacağız.
Hocam şimdi ben size ana avrat burada küfretsem. Dönüp arkanıza gidecek misiniz hocam?
Ve tabii ki ben yıllardır bunun için eğittim kendimi.
Bir deneyelim hocam.
Deneyelim.
Ben var ya senin ta...
Çok iyi video.
Bence iyi o. Niye Temir Akinta yapınca milyon izleniyor bu?
Onu da izlemem.
<laughs> Evet. Görüyorsunuz değil mi çocuklar? Hiçbir tepki göstermiyor.
Vallahi hocam sizi temin ederim. 37 senelik yaşamımda ben sizin kadar böyle genişini hocam, affedersin görmedim hocam.
Kardeşimsin sen, böyle konulara fazla girme olur mu? Al bir çayımızı iç.
Sağlıklı yaşa.
Tamam kardeşim.
Hep beraber. Siz de görün arkadaşlar.
Ya ne alaka, ne alaka ya? Ne alaka? Dur ben şu bir alakayı arayayım. Çok merak ettim. Ne alaka? Alaka bulunamadı diyor.
Bu kız da yeni mi çıktı?
Ya ben yine neye bastım?
Kemal.
Yanlış şeye basıyorum.
Kemal. Kemal Can kardeşim benim. Benim ahiretteki dostum. Benim cennetteki arkadaşım.
Bunu izledik. Ya bak şarkı girmeden Ezel şey diyecektim.
Ezel.
Ezel'in soundtrack'i Ezel değil mi?
Ben Ezel dedim. Evet. Evet.
Ya herhalde yani bu kadar etkileyici bir şarkı olamaz ya şey olarak. Hani girişi böyle vuran. Bannerlord'da biz de sevdiğimizi öldüreceğiz. İzlemedim mi? Oha.
Ne oldu lan yavşak? Ne çok seviyorsunuz oğlum atlamayı zıplamayı. Alırım aklınızı alırım. Biz semt çocuğuyuz yavrum.
İyi Mitra, sen nasılsın?
Beni hiç etkilemiyor nedense. Doğrudur, olabilir.
Hadi bakalım. Bu sefer harbiden dur bakalım.
Ben güleceğim.
Kesin güleceğiz bence.
Bir gün Temel oğlunun yanına gitmiş.
Bir gün. <laughs> Bir gün.
Oğlu da 10. katta mı ne öyle bir yüksek bir binada oturuyormuş. 10. katta oturuyormuş.
Aleykümselam Yiğit.
Babası yorgun argın nefes nefese yukarıya çıkmış. Oğlu Temel'e sormuş. Baba demiş. Niye böyle yorgunsun demiş. Neden yürüdün demiş. Uşuğum demiş. Asansöre baktım demiş. 6 kişilik yapı yazıyor demiş. Bekledim bekledim. Kimse gelmedi. Ben de yürüdüm demiş.
Kapı çalıyor, geliyorum.
Sonra ne olmuş?
Ya rejiden bile gülüyorlar biliyor musun? Bak rejiden sesler.
Sinan bir daha anlatsana, ben anlamadım.
Kameramanlar gülün kardeşim.
Kafam çalışmıyor. Sinan bir daha bir anlat. Bir de ben
Bu adamın değeri bilinmiyor, değeri.
Buradan gidin.
Ha.